Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün hakem kurulu toplandı. Toplantı esnasında Memur Sen hakem kurulundan çekildiğini duyurdu. 11 kişilik hakem kurulunda Memur Sen 2 üye ile temsil ediliyordu. Türkiye Kamu Sen de masadan çekildi. Hakem kurulu 7 kişi kaldı. Kurulda sendika temsilcisi kalmadı arkadaşlar. Sonuç olarak bu karar almayı etkilemedi. Kararlar alındı. Özet olarak verirsek 2026 yılı birinci dönem için %11, ikinci dönem için %7, 2007 yılı birinci dönem için %5, ikinci dönem için %4 olarak zam oranı kabul edildi arkadaşlar. Ayrıca kamu görevlilerinin taban aylıklarının 2026 birinci dönem için 1000 lira arttırılması kabul edildi. Bunun haricinde kamu görevlilerinin yabancı dil tazminatlarının arttırılması konuşuldu, karara bağlandı. Engelli çocuk aile yardımına ilişkin mevcut oranda artış yapılması karara bağlandı arkadaşlar. Bu konuyla ilgili görüşleriniz, yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.